Erzurum bahara hasret kaldı. Kentte günlerdir kar yağışı etkili oluyor. Erzurumlular bu sabaha da kar yağışıyla uyandı.
Erzurum günlerdir etkili olan kar yağışına teslim.
Erzurum henüz baharı göremedi, hala kışı yaşıyor. Kentte günlerdir kar yağışı etkili oluyor.
Kimisi kapısının önünü temizledi, kimisi karla kaplanan aracını. İşine gitmek için dışarı çıkan vatandaşlar zor anlar yaşadı. Kar yağışı zaman zaman tipi şeklinde etkili olunca sürücüler trafikte ilerlemekte, yayalar yürümekte zorlandı. Karın eğlenceli tarafını yakalayanlar da yok değildi. Merkezde durum öyleyken kırsalda zorluklar daha fazla.
Kar yağışı kırsal bölgelerde elbette ki daha yoğun. yüz doksan altı yerleşim yerine ulaşım sağlanamıyor. Ekipler yolların açılması için yoğun mesai harcıyor.
Bölge genelinde gece saatlerinde yer yer pus hadisesiyle birlikte buzlanma ve don olayı görüleceği tahmin ediliyor. Hava sıcaklığı mevsim normalleri civarında seyretmesi bekleniyor. Meteoroloji, bölgede yüksek kar örtüsü bulunan dik yamaçlarda çığ tehlikesi bulunduğunu belirterek vatandaşları daha dikkatli olmaları konusunda uyardı.